Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle profiterol yapacağız. İyi bir profiterolün püf noktalarını tüm detaylarıyla birlikte bu videomda sizlerle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Profiterole ilk pastacı kreması hazırlayarak başlamak gerekiyor. Ben pastacı kremamı dün geceden hazırladım. Bu hazırladığım pastacı kremasının tüm detaylarını anlattığım videomun linkini hem yukarıya hem de alta yorumlara sizler için bırakacağım. Pastacı kremamız hazır olduğuna göre pataşu hamurunu hazırlayalım. Suyu, tereyağını ve tuzu ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar şimdi ısıtacağım. Tereyağı eridi. Tereyağımız eridikten sonra unu ekleyeceğim ama şöyle ocaktan alıyorum. Unu ekleyip biraz karıştırıp ocağa tekrar alacağım. Unu ocakta eklemememin sebebi unda topaklanmalar oluyor. Bu yüzden kenarda da ekleyip şimdi tekrar ocağa alacağım. Şimdi ocakta da bir dakika kadar böyle unun o hafif çiğ kokusu çıkana kadar eze eze böyle pişireceğim. Pataşu hamurumuz pişti ama şimdi onun oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. O yüzden de böyle tezgahınızı temizledikten sonra isterseniz tezgaha yazıp değil yayıp bir spatula yardımı ile böyle hareketle soğutabilirsiniz. Ya da böyle devamlı karıştırmanız gerekiyor. Çünkü eğer sıcakken yumurtaları eklersek yumurtalarımız pişer. O yüzden soğuması çok önemli burada. Pataşu hamuru oda sıcaklığına geldi. Bu aşamada isterseniz set üstü mikserle, isterseniz blenderla, isterseniz de tel ile <laughs> yumurtaları ekleyip çırpabilirsiniz. Amacımız yumurtanın homojen bir şekilde hamurumuza karışması. Ben böyle set üstü mikserde palet aparatıyla yapacağım. Bu arada arkada fırın çalışıyor, onu unutmuştum söylemeyi. 190 dereceye önceden ısıtılmış fırın olması gerekiyor. O yüzden hazırlıklarınıza başladığınızda fırınınızı muhakkak açın. Şimdi yumurtaları tek tek kırıp ekleyeceğim. Böyle bir çırpacağım. Şimdi dördüncüyü ekleyeceğim. Duruma göre 5'e ihtiyaç duyacak mıyız ona bakacağız.
Yani hamurumuzun olduğunu nereden anlıyoruz? Bu şekilde elimize aldığımızda şöyle uzatabilmemiz gerekiyor. Çok cıvık da olmamalı, katı da olmamalı. O yüzden 4 yumurta benim için yeterli geldi. Şimdi ben bu hamurumu sıkma poşetine alıp o şekilde sıkacağım. Ama sıkma poşetiniz evde yoksa bu kilitli olan poşetlerle de doldurulup sıkılabiliyor. Ama buzdolabı poşetine olmuyor. Çünkü hamur biraz yoğun olduğu için yırtılıyor. Şimdi poşetlerimizi de alalım. Ben böyle ucu yuvarlak düz bir duyu kullanıyorum. Bu da hiç şart değil. Direkt ucunu keserek de yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi tepsimi alıp geliyorum. <laughs> İlk olarak böyle sıkma poşetinin ucunu keseceğim. Aslında tam şu sıkma poşetini ortadan bölüp, çünkü hepsini kavramamız zor oluyor. Ve buradan vurduğumuzda ve şu şekilde elimizde tuttuğumuzda çok rahat kullanabiliriz duyuyu. Ama tabii önce kağıdımın hareket etmesini istemiyorum. O yüzden şöyle tabana birazcık hamur bırakıyorum. Bunu dik bir şekilde tutup böyle yerden bir milim kadar yükseklikte aynı yere sıkıyorum. Boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Biraz aralıklı sıkıyorum ki çünkü fırında şişecekler. Bir kaseye biraz su alıyorum. Böyle parmağımı suya batırıp bu üstündeki sivri kısımlara dokunup düzlenmesini sağlıyorum. Profiterollerimizin hamurları hazır. Önceden ısıttığımız 190 dereceli fanlı fırın olması gerekiyor. 10-15 dakika kadar. Bu arada fırının kapağı hiçbir şekilde açılmaması gerekiyor. Renk aldıktan sonra dereceyi 170'e indireceğiz. Şimdi gidiyorum. <laughs> Pataş hamurlarımız pişerken biz de üzerinin çikolatalı kremasını hazırlayalım. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Kremayı kaynama noktasına kadar getirip içerisine bitter çikolata ekleyebilirsiniz. Alta onun da tarifini bırakacağım size. Ama ben en eski tarifimi yapacağım sizlere. Kakaolu bir krema hazırlayacağım. Sonra da bitter çikolata ekleyeceğim. İlk şeker ekliyorum.
Bunu da üzerine ekliyorum. Ve kakaoyu. Bunları bir karıştıracağım. Bunda topaklanmalar olmasın diye böyle önden bir iyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş süte ekleyeceğim. Ya bu işlemi burada yaptıktan sonra ocakta çok rahat pişirebilirsiniz. Hiçbir topaklanma olmaz kremanızda. Kaynayana kadar pişirelim. Hiç bırakmadan karıştıracağız. Yoksa dibi tutabilir kremanın. Pataşu hamurlarımız renk aldı. Şimdi 190 dereceden 170 dereceye düşürüyoruz. Evet, krema kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra sıcakken böyle bitter çikolataları ekliyorum. Eğer çok yoğun çikolata sevmiyorsanız bu krema bu şekilde de okey. Ama hani biraz daha yoğun çikolata tadı olsun istiyorsanız bitter çikolata ekleyip sıcakken eriyene kadar böyle karıştırıyorum. Pataş hamurlarım pişti, renk aldı güzelce. Kapattım fırınımı ama 2-3 dakika içinde beklettim. Şimdi çıkarıyorum. Çok güzel piştiler. Şimdi hiç soğumasını beklemeden hemen bu alt kısımlarında şöyle küçük delikler açıyoruz. Ve telin üzerine diziyoruz. Çünkü içinde hava bırakırsak eğer bu hamurlarımız yumuşayacak ki şu an böyle kıtır kıtırlar, böyle şöyle. Bu arada ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Bunlar tuzlu pataşu hamurları. Bunları böyle ortadan ikiye ayırıp içine krem peynirin işte otları doğrayıp böyle bazlar hazırlayıp da sunum yapabilirsiniz. Onlar da çok lezzetli oluyor. Ben şimdi pastacı kremamı böyle yine bir sıkma poşetine aldım. Ucuna duyu taktım. Yine isterseniz ortadan ikiye bölüp sadece kaşıkla da içine koyabilirsiniz. Ama ben böyle altından küçük açtığım deliklerden dolduracağım. Ağzını kapatalım. Böyle içine bastırıyorum. Dolunca zaten ucunu geri atacak. Evet, bu şekilde. Ve ağır olması gerekiyor. İçinin tam dolduğunu anlamamız lazım. Ve dolduktan sonra da servis tabağına yerleştiriyorum. Bu arada servis yapacağınız kadarını doldurun. Çünkü krema da içini yumuşatıyor. Hatta şöyle bir ipucu da vereceğim size. Bunları yapın, fazla oluyor çünkü. Yarısını dondurucuya atabilirsiniz. Önceden de pastacı kremanızı yapıp onu da dondurucuya koyabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde sadece çikolatalıyı yapıp sunum yapabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde hazırlanıyor.
Pataşu hamurlarının hepsini doldurdum. Böyle sunum için de servis tabağıma aldım. Kremam oda sıcaklığına geldi. Onu bir kere böyle bir iki dakikalık çırpacağım. Hem daha akışkan oluyor hem de daha parlak oluyor. Evet, gayet güzel oldu. Akışkanlığı da güzel. Bu arada şunu da belirteyim, alta yazarsınız şimdi teflonda mikserle çırpılır mı diye. Sos benim teflon değil, içi taştan. <laughs> Elimden geldiğince profiterolün tüm detaylarını sizlere anlatmaya çalıştım. İçinde çok lezzetli bir pastacı kreması olan, çıtır çıtır pataşu hamuruyla, üzerindeki çikolata sosuyla bu profiterol tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.